Selamlar, sevgiler. 8 Şubat 2021 Pazartesi günü gökyüzünde şöyle güzel bir etkileşimimiz olacak. Merkür güneşin kalbinde olacak. Cazimi pozisyonu dediğimiz olay gerçekleşiyor. İzmir saatiyle baktığımız zaman 16.48 civarında. Tabii bu bulunduğunuz yerdeki saat dilimine göre de derecesel olarak değişebilir. Burada nedir? Merkür güneşin kalbinde olması demek. Merkür bizim bilgi akışımızı sağlayan Hermes'tir, İdris'tir, efendime söyleyeyim Thoth'tur. Burada Kova burcunda olması da, retro pozisyonunda olması da aslında bize <clears throat> geçmişe dönük bilgilerimizle ilgili veri datalarımızı, bilinçaltı kayıtlarımızı, burada özellikle 8. evde bu haritaya baktığıma göre 8. evdeki miras aldığımız bilgilerle ilgili konularda aslında kainata, evrene, dileklerimizi, arzularımızı, olmasını arzu ettiğimiz, gerçekleşmesini arzu ettiğimiz, değişmesini arzu ettiğimiz dileklerimizi iletebileceğimiz güzel bir zaman dilimi. Bununla ilgili <clears throat> aynı zamanda bilgiyi paylaşmakla ilgili, yani yapmayı arzu ettiğiniz, yayınlamayı arzu ettiğiniz, yazmayı, çizmeyi arzu ettiğiniz, bunu göstermeyi, görünür olmasını arzu ettiğiniz bir şeyleri de açığa çıkartmak için uygun bir saat dilimi. Ne zaman? Ortalama olarak saat 16.48 civarında ve yaklaşık 1-1,5 saat sürebilecek durumlarda bunu yapabilirsiniz. Gökyüzünde böyle güzel bir etkileşim var. Aynı zamanda zaten Jüpiter ve Venüs kavuşumu da arkasından yeni ay evresine doğru gitmekte. Burada baktığınız zaman Jüpiter Venüs arasında gökyüzünde de bir balzamik evresi var ikisinin arasında. Yani burada bir ilişkiyle ilgili ilişki kurmak, evliliğinizle ilgili nasıl bir eş, nasıl bir iş arzu ediyorsunuz, bunlarla ilgili spiritüel konularda, okült konularda bilgi edinmek, astrolojiyle ilgili bilgi edinmeyi, belki öğrenemediğiniz, takıldığınız konular vardır. Bunları özellikle yazma eylemi gerçekleştirerek, hani yanına şöyle bir de ritüel seviyorsanız eğer, hava elementinde olduğu için birer tütsü uygulamayı evinizde veya iş yerinizde mekan temizliği yaparak, ne bileyim bir adaçayı yakmak, bunun gibi bir tütsü yapmakla ilgili bunu da yapabilirsiniz.
O saat dilimlerinde İzmir saatiyle veriyorum. Saat ortalama 16.48'i gösteriyor. 1-1,5 saatlik bir kavuşum var. Gördüğünüz gibi Kova burcunda 20 derece 1 dakikada Merkür cazimi pozisyona geçiyor. Bilginiz olsun. Daha fazla ayrıntılı detayları nerede anlatacağım? Manisa TV'de Astrogen programında sizlere anlatıyor olacağım tüm burçlara. Yeni ayın etkisiyle birlikte hepsini aktaracağım. Ne zaman? Her pazartesi günü Manisa TV'de saat 11.30 ile 1 arasında bunları anlatıyorum. Buraya canlı yayınla bağlanabilirsiniz. Orada bir televizyonun ücretsiz telefon hattı var. Direkt bana ulaşarak sormak istediğiniz soruları da sorabilirsiniz. 0850 21 90 111 numaradan arayıp sorular telefonla canlı yayına bağlanıp soru sorabilirsiniz. Merkür Cazimi dileklerinizi size kavuşturacak bir zaman dilimi olsun. Ne istediğinize dikkat edin. Düşünce yapılarınıza dikkat edin. Kalbinizden geçenler, aklınızdan geçenlerin hepsi gerçekleşsin diliyorum sevgiyle.